Ne öğrendik? Birden fazla bıçak darbesi almış müdürüm. Tansiyon düşük. Faruk Hoca. Çabuk hadi. Geldiğinde kalbi durmuş. <laughs> Faruk Demir. Çalıştığı hastanenin başhekimi. Şüperimiz çok o zaman. Alınan tek şey evrak çantası. Ortalık karışmış. Görmeniz lazım. Daha ortada şüpheli bile yok. Ne katili. Birileri ortalığı karıştırmak istiyor. Hocam eşleşme var. Abbas Hanefi alıp merkeze getirsinler. Çok dikkatli hareket etmeliyiz. 45 12'den tüm asayiş birimlerine. Çok dikkatli olun çocuklar. Şu an tepkili halk polis barikatını açtı sayın seyirciler. Polis polis kal. kal, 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 kal. kal. Uzak duracağım da uzak durun. Kaç, koş yürü yürü yürü. Her yerden geliyorlar koşun. Alın, Beş, alın. Alın. Bir an çıkamayacağız hani. Çok fenaydı. Adam gibi itiraf et. Ölmeden önce edilen şehadet imanı kurtarmaz. Anladın mı lan? Kocam onlara iyilikten başka bir şey yapmadı. Bana gerçek katil lazım. Günah keçisi değil. Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de. Canım kızlarım. Seversin, sevmez, bu karanlık size gerçeği seversin, anlatamadığımda. Bu acı, Tek hatırladığım bu şey, şey o anda kim aramak istediğim. Beni mi? Seni. Sen kocasını öldürmüş, kızının babasını öldürmüş bir katilsin. Ve eğer ben senin kızın olsaydım, seni asla affetmezdim. Ama bundan sonra tek bir yol var. Kenan'ın katilini bulacağım. Masumiyetimin ışığı bizim güneşimiz olacak. Nerede lan Necdet? İyi misin? <gülüyor> <gülüyor> Yardım edin! Melike! Çabuk hastaneye gidelim. Ama ne yaptın ben ne yaptın ben ne yaptım? Ne yaptınız siz? Yalan yeni gününde yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.